Ben Muhsin. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar Konya Emniyet Genel Müdürlüğü oyunu yaptık arkadaşlar. Şimdi şu anda bu zaten V1, V2'sini daha güzel olarak çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce sizi tanıtım filmini vermeden önce şöyle kısacası bir base'lere göz atayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PÖH'e iki silah verdik. M4 AK. Şöyle gördüğünüz gibi şeyler var. Arkadaşlar şimdi burada Pöh'ün şefi odası. Şimdi şifreyi göstermeyeyim arkadaşlar. Pöh'ün şefi bana kızar. Şöyle girelim hemen. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir ofisi var arkadaşlar. Kapan. Ha, kapandı. Evet arkadaşlar, isterseniz ne yapalım? Gidek mi ya tanıtım filmine? Hadi o zaman. Tanıtım filmi dedim de böyle etraf falan göstereceğim. Hadi.
Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, güç verirler gari, gari de gari gari. Gemisini kurtaran, fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz, biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari.